Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Case Animatör ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar yeni oyun diyeceğim çünkü oyun hakkında bayağı bir bilgi edindim. Sağ olun sizlere de Instagram'dan çoğu kişi yazmış bana oyun hakkında ilgili bilgileri. Bu ne? Hayır. Ee, <clears throat> pardon. Ben de... Ne oluyor lan? Hayır arkadaş. Ben de <laughs> nerede kalmıştım? Ne diyordum ben arkadaş ya? Allah Allah. Heh, ilk bölümümü izledim. Oradan böyle koridorları falan az çok kafamda ezberlemeye çalıştım. Hani bu <clears throat> kontrol odasıymış. Ya da işte ne bileyim bazı değişik yerlermiş, sarı oda, mavi oda falan varmış oyunda. Yani daha doğrusu vardı, biz hani daha ne olduğunu anlamıyorduk. Yeni oyun diyelim, tekrardan başlayalım oyunumuza. <clears throat> Pardon. Ne oldu? Hı, geldi geldi evet.
Looks like I fell asleep. It's almost midnight.
Çok değişik bir oyun bu ya.
What is it? Strange. No one else should be here. I'll go check.
Evet evet seni gönderecekler, merak etme. Başka yere gönderecekler seni. Fenerimizi hemen alalım.
Ah, yes, the tablet.
Çalıştır. Tamam.
The department relies too much on this new monitoring system.
Tabletimizi de alalım şöyle, tamam. Hı hı.
At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
Evet.
How much does it cost?
Tabletin düğmesine bas diyor. Şunu şuraya bir alayım ya.
Okay, got it. What a comfortable gadget. In ten years, these are gonna be everywhere. Still, the human is irreplaceable.
Kameralarla işte burada herkes her şeyi izleyebilecekmişiz. Öyle diyorsunuz.
I'll go ahead and have a look around.
Tabletin kamerasıyla daha doğrusu.
Battery drains out very quickly.
Tamam, çıkalım buradan. Tabletimizin şarjı az.
Need to save the battery's energy.
Kapat.
Excellent. There was a charger in Ben's office. Hell, what is it? I better approach the fuse box in the control room.
Buraları gördük, evet biliyoruz buraları.
According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B seven.
Buradan çıkacaksın değil mi? Bak koş koş. Ben hiç koşmamışım. Bak bilmiyordum koşuyu falan. Arkadan <laughs> çok karanlık. Ben yine kayboldum. Bak sesler falan geliyor ama burada ha, kontrol odası bak açık burası. Şartel varmış burada. Şu köşede. Nerede lan? Ha. Bas. Ananı Allah belanı vermesin senin hayvan oğlu hayvan. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi. Ne oldu lan?
What a terrible dream.
Öldün mü? Ha yok, ikinci zımbırtı bu.
It is midnight already. Time to go home.
Night call. Let's hope nothing serious.
Ne diyor bu ya?
Bishop. Marvelous night, isn't it?
Çok harika bir gece geçiriyorum.
I'm sure you don't remember me.
Allah be, Allah'ın belası psikopat. Senin yüzünden konuşam, küfür edeceğim edemiyorum ya.
A lot of time has passed since our last meeting. How do you like the new surveillance system? One day, you took everything I had, and now it's time to pay. In this building, there are some echoes of the past. Try to collect them so we can see who you really are.
Elimden ne kadar geliyor. Gelecek gelecek, merak etme.
What a psycho!
Hadi gidelim. Hadi boş ver sen onu, gidelim biz.
What happened with the lights? Is this some kind of deja vu?
Ya ışık yok yok.
Um, I should go check out the fuse box in the control room.
Manyak hala ışık arıyor ya. Anamız ağladı bizim burada, haberimiz yok. Ölümüzü gondikleyecekler bizim. Nereye gideceğim ben? Kontrol odasına gideceğim. Nasıl gitti lan? Bura mıydı? Aga bak burada bir şey çıkacak ha. Bak. Çıkmadı lan. Şifre. He tamam tamam. Ne oldu lan? Şu oyuna devam et. Tamam. Şifreyi şeyden bulacağız. Bir tane robot varmış. Şurada bir yerde. Yok yok. Nerede? Abi bu şeyin sonunda demiştiniz bana. Koridorun. Abi bu canlanmaz değil mi? Şuna bak. Evet. Kaç? otuz bir elli yedi. <laughs> Güzel. otuz bir elli yedi. Gidelim hemen açalım. Bak çıkacak şimdi, bir şey çıkacak bak. Bak. Korkmayın. Seni ruhsuz pezevenk seni. otuz bir, ka-, kaçtı şifre? otuz bir elli yedi.
Well, I need to find the electrical panel.
Tamam. Ne yapacağız şimdi? Elektrik panosunu bul ve açtım ya. Bir daha mı açtıracak? Abi bak bir şey çıkmayacak değil mi? Elim terledi şu an. <laughs> Telefona basamıyorum.
That's better. Now I need to turn on the second fuse box.
Tamam. İkinci elektrik panosunu bul. İkinci levhayı açman gerekiyor. O nerede?
Holy shit!
Telefona cevap ver diyor. Hangi telefona? Hah, telefon. Nerede? Dur, koridorun sonunda demiştiniz. Telefon çalacak. Evet. Bu nerede lan?
Well, starting to remember?
Şimdi bir şeyler hatırlayabildin mi?
How do you like my gift?
Hediyemi sevdin mi? Hı, sevdin mi?
Like it? Like it?
Oyun oynamaya bayılıyor.
It loves, loves to play.
Ben oynayacağım oynayacağım merak etme. <clears throat> Tövbe estağfurullah. Abi kaç. E, lan neredeyim? Kaç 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 kaç. Buraya bir yere gireceğim demişlerdiniz bak. Gir gir gir. Oyuna da birazcık bakmıştım ben. E geliyor geliyor. Soyunma odasında animatörlerin saklı. Oğlum seni bizim hurdacılara kilosu yetmiş kuruştan satacağım bak, tamam mı? Seni benim mutfağa robot yapacağım, robot. Nasıl bir yerdeyiz arkadaş? Bir ruhlar çıkıyor önümüze, bir robotlar çıkıyor ya. Soyunma odasında mavi göstergeli kapının anahtarını, kartını. Bu şimdi bir daha mı gidecek buradan? Gidiyordu. Bu bir daha gidiyordu. Git. Tipe baksana. Çıktı gitti mi? Git bakayım. Sesi azaldı evet. Bak bak. Nerede? Ne diyor? Kart varmış buralarda bir yerlerde. Kart nerede? Oğlum bak şimdi bu bir daha gelecek. Tamam mı? Sıçacağız kalacağız sonra. Abi kart nerede? Görebildiniz mi siz gençler kartı? Ben göremedim. Bir şey var. Lan. Kapat şunu. Kart orada. Allah ya, öldük ya, yapma. Ne oldu? Bir kere ya yok arkadaş. Kontrol noktası nereden ışınlayacak bizi? Abi bir daha mı aksiyon yaşayacağız? Bir daha mı aksiyon yaşayacağız? Neredeyim ya? Telefon nerede lan? Heh. <clears throat> Kartı gördüm ama bakın. Aç şu telefonu. Abi koşuyoruz tamam mı?
Well, starting to remember?
Direkt soyunma odasına koşuyoruz. Bak birçok muydu?
How do you like my gift?
Neydi ismini bilmiyorum senin.
Like it?
Direkt koşuyoruz. Hiç yapma, oyalanma.
Like it? It loves, loves To play.
Tamam hadi. Arkadaşım run. Oo. Gir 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 gir. Tamam. Oh iyiyiz şu an, iyi, güzeliz, güzel, tamam. Rahatız şu an. Gidecek şimdi. Tamam, kartın yerini ezbere biliyoruz zaten. Direkt kartımızı alalım. Hadi git. Ya arkadaş polis karakolunda değil miyim ben? Yok mu bir pompalı falan bunun ağzına sıçayım ben ya. Aç kapıyı. Gittin mi lan? Gitti tamam. Abi kartımız şuradaydı. Kartımız tam buradaydı. Heh, al şu kartı.
Looks like it is the key card for some door.
Oyun kaydedildi tamam. Şimdi. Abi ses kasmamız lazım. Burası sarı. Geliyor, geliyor, geliyor. Kapı açıldı. Yok. Tamam. Abi geliyor. Bu gitsin, ben yine buraya saklanayım. Tabletim nerede benim? Tabletten bakabiliyormuşuz buna. Gitti bu. Heh, mavi oda. Tamam. Abi kapımızı kapatalım biz ya. Gelmesin bu it oğlu it buraya. Ne diyor şimdi? İkinci elektrik panosunu aç diyor. Abi ne kadar çok elektrik panosu varmış ya. Aç.
Well, now it seems the whole building is lit.
Oyun kay... Ne oldu lan? Bir tane daha mı geldi?
Ne yapıyor lan o?
Sick bastard! A giant cat! What else can you think of? I should avoid the ventilation tubes.
Arkadaşlar oyunu biliyoruz artık.
The tablet battery is empty.
Tamam mı?
I remember there was a charger in Ben's room.
Şu konuşsun bir. Heh. Arkadaşlar burada bitirelim oyunu. Ee, videomuzu fazla uzatmak istemiyorum. <clears throat> Daha böyle eğlenceli olsun diye. Ee, gelecek bölüme buradan zaten devam ediliyormuş oyunda. Gelecek bölüme buradan devam ediyoruz. Bu oyunu bitiriyoruz abi. Bu robotların ağzına sıçıyoruz yani. Ben öyle söyleyeyim size. O kadar söylüyorum size. <laughs> Hepinize e, iyi günler diliyorum. Videomu sevdiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.